Merhaba, ben Kemal Yılmaz. Babamın filmi er, dizisi Erşan Kuneri artı on sekiz yaş on sekiz yaşından küçük arkadaşlarımız izlemesin. Çünkü küfürlü ve kanlı olduğu için kötü şeyler yaptırabilir bilinçaltına. Ama İngilizce izlemenizi tercih ederim. Merhaba, ben Kemal Yılmaz. Babamın filmi er, dizisi Erşan Kuneri artı on sekiz yaş on sekiz yaşından küçük arkadaşlarımız izlemesin. Çünkü küfürlü ve kanlı olduğu için kötü şeyler yaptırabilir bilinçaltına. Ama İngilizce izlemenizi tercih ederim.
Siz İngilizce mi izlediniz?
Aha.
Ha, bir, bir problem görmediniz.
Evet, görmedim yani.
Okey.